İsrail ordusu pazar günü açıkladı. Kerem Şalom geçiş noktasından kuzeye giden hat boyunca taktiksel duraklama ilan etti. Karara göre bu güzergahta sekizden on dokuza kadar bölgede saldırılar duracak, yardımlar giriş yapacak. Karar orduyla hükümet arasında krize neden oldu. Başbakan Netanyahu ordunun açıklamasını medyadan öğrendiğini söyledi. Yaşananlar orduyla Netanyahu arasındaki gerilimin de tırmandığını gösterdi. İsrail ordusu taktiksel duraklama ilanından sonra aşırı sağcıların hedefi oldu. Ardından yeni bir açıklama yapmak zorunda kaldı. Bunun saldırıların duracağı anlamına gelmediğini belirtti. Bölgede bir değişkenliğin yaşanmayacağını vurguladı. Aşırı sağcı Güvenlik Bakanı Itamar Ben-Gvir ise orduya öfkeliydi. Bu kararı kim verdiyse o kişi kötüdür ve aptaldır dedi. Bir başka aşırılık yanlısı Maliye Bakanı Bezalel Smotrich ise insani yardımın Hamas'ı güçlendirdiğini iddia etti. Savaşın kazanımlarının boşa gitmesi riskiyle karşı karşıya olduklarını söyledi. Gözler Başbakan Benjamin Netanyahu'ya çevrildi. Netanyahu ordunun açıklamasından önce bilgilendirilmediğini belirtti. Kararı medyadan duyduğunu söyledi. Söz konusu açıklamayı reddetti. Bu açıklama kabul edilemez ifadelerini kullandı. Olayla ilgili soruşturma başlatılacağını belirtti. İsrail ordusunun duyurusu Başbakan Benjamin Netanyahu için durumun giderek endişe verici bir hal aldığını gösteriyor. Zira Netanyahu, Hamas'ı parçalamak ve rehinelerin evlerine dönüşünü sağlamak gibi belirsiz ve şu ana dek ulaşılamaz askeri hedeflerle iktidarda kalmak için bel bağladığı siyasi müttefikleri arasında sıkışmış durumda. Netanyahu'nun ordusu ve müttefikleri arasında ortaya çıkan bölünmeler, savaşın söylemiyle gerçeklik arasındaki farkı ve gergin ortamı gözler önüne seriyor. Netanyahu mutlak zafer vaadiyle sonsuza kadar savaş ihtimali arasında sıkışmış durumda.
مستشفى.